Hadi hadi.
Hey, ne oluyor?
Taşıyın şunu hadi. Taşı.
Amma da ağırmış.
Nasıldı ha?
<laughs> Yine kazandın ha?
Hı hı.
Bir haftada iki rakibini eledin. Şampiyon sen. Çok meşhur olmaya başladın. Bahisler hep senin üstüne oynanıyor. İşler tıkırında gidiyor yani ha?
Ben dövüşçüyüm. Kumarbaz değilim.
<laughs> Bunlar senin.
Bu kadar çok kazanmadım ben.
Haklısın ama şimdi kazandın. Çöplükte büyüyen bir çocuk için müthiş bir başarı bu. Tam bir profesyonel dövüşçü oldun. Hadi al bu parayı. Bundan sonra menajerin benim.
Benim bir menajerim var.
<laughs> Ya öyle mi?
Aman tanrım.
<laughs> Şunun halini görüyor musun? Böyle bir menajer ne işine yarar?
Senin namussuz herif!
Yeter kesin.